Tabii ki Ahmet Kaya hepimizi ilgilendiriyor. Ahmet Kaya bizim sesimizdi, bizim sözümüzdü, bizim yüreğimizdi. Ahmet Kaya bir barış elçisiydi. Hatta Ahmet Kaya bence bir şehittir. Şehidi anlatmak, aslında bunu size anlatmak doğru değil ama anlatayım tekrar. Şehit kimlere denir? Vatanı için, bayrağı için, milleti için, halkı için ölenlere şehit denir. Hatta şu an sağlık birimlerinde bile can verenler, halkı için, bu pandemi hastalığına can verenler, bunlar da şehittir. E şimdi peki Ahmet Kaya niye ölmüştür? Ahmet Kaya acı çekerek ölmüştür. Ahmet Kaya sürgüne gidip ölmüştür. Peki ne için gitmiştir? Ahmet Kaya barış içindir. Ahmet Kaya ben bir klip çektim Kürtçe, kendi ana dilimde onun da klibini çekeceğim diye yola çıkmıştır. Maalesef taşlanmıştır, yol verilmiştir ve sürgüne gitmiştir. Yani demek ki Ahmet Kaya da bu halk için ölmüşse Ahmet Kaya şehittir.